Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynuyoruz ve yepyeni keçilerim var. İlk keçi bu zaten. Bu keçi normalde de aşırı büyük zaten. Ama ben en büyük haline getirdim. Dev şu oldu ama büyük bu. İlk keçimiz bu. Bu bir de biliyoruz. Bunları biliyordunuz zaten. Ah. Yeni keçilerim de var. Bunun özelliğini göstereyim hemen. Birini şöyle yalayıp kova basıp bunun bedenine geçiyoruz. Uçabiliyoruz hatta. Ama ben bunu tramboline atacaktım çaktı. Yepyeni çok güzel keçilerim var. Roket pateni keçiyi biliyorsunuz zaten. Şimdi bir dakika. Göstereceğim diğerlerini ama bir şey göstereceğim. Bu kraliçe keçi. Değil mi? Keçi spamlıyor böyle. Bu normal kraliçe keçi. Ve bu da uzaylı kraliçe keçi. Şu kuyruğa bak. Şu kafaya bak. Bunun arkadaşlar, bunu dışarıda görseniz ne yaparsınız? Bunun özelliği ağzından yumurta atıyor. Hay ya. Hadi bakalım. Bu uzaylı ve bir dakika. Gördüğünüz gibi yapılı keçi aslında belli oluyor ama bu araba mı çarptı bana? Ona geleceğiz. Şimdi şu muhasebeci keçiyi göstereyim. Bunun çok bir olayı yok aslında. Para topladığımızda bir dakika, ne? Gerçek mi muhasebe para topladı bonus. Paraları toplayarak bonus alıyormuşuz. Ayrıca gerçek muhasebeci gibi iflas What? Cam mısın sen oğlum? Aa, bu kumbara. Arkadaşlar bu kumbara, bakın üstündeki siyah şey var ya, o atmak için. Para topladığımızda böyle şey oluyor yani. Parayı ver. Parayı ver. Ben ne yapacağım bunu? Ben gidiyorum. Aa! Bu kumbara. Ben bunu aldığımda buradan zıplayacaktım bir anda. Ne oldu tahmin edin. Çat. Şimdi bu keçi ise çok güzel kaslı bir keçi. Kova basınca ateş üflüyor ağzından. Özelliği bu kadar. Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar hala şey yapabiliyor ama duruyorlar işte böyle. Bu arada bu keçinin şeyi çok güzel. Bakın sesi. Dinleteyim bir, çok kalın böyle. Canavar gibi. Ya sus bir sen. Sen de sus. Bu arada pova basınca aynı zamanda mailli, o yüzden şey yapıyorlar. Bu sadece keçilerle sınırlı değil. Kadını da T-pose veriyor. Sen. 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 Yoksa ne olmuyor? Sen. Şimdi başka unuttuğum bir keçi var mı? Ha, bu mikrodalgayı biliyorsunuz zaten. Açtım gene ben. Biliyorsunuz bile pizza atıyordu. İki özelliği var bunun. Bir de yalayınca fişiyle yalıyor. Evet. Uçuşu çok güzel. Ah! Uhu! Oh! Kafam.
Uhu, çok güzel bunun uçuşu ya. Bayılıyorum bunun uçuşuna. Bak bayıldım. Ah! Ben buradayken uçsam. Ah, hayır hayır hayır. Oh. Çöpe atılmış mikrodalga. Mikrodalgayı çöpe atmışlar. Aa, bizim attığımız kadın bu. Ha, bakın o şeyden almıştık ya, hala el hareketi yapıyor. Lan hayırdır? Oo! Neyse pizza atalım, pizza atalım kafasına da. Hayır, zıpladım yanlışlıkla. Hop. Hop. Çok eğlenceli bu. Hop. Woohoo. Woo. Woo. Şaka yapmıyorum, gerçekten çok eğlenceli. Woohoo. Hayır. Ha, hayır hayır hayır. Hayır. Uhu, çok güzel bu ya. Şaka yapmıyorum, bayağı eğlenceli bu arada. Tamam, sıkıldığınızı biliyorum. O yüzden bunu alıp uçuyoruz.
Oğlum çıkışa bak görüyor. <laughs> Oğlum bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu çıkışa bak. <laughs> Çok komik. Neyse hadi gidelim. Woohoo! Oha, eve girdim. Aa! Düş. Oh, baga girdik. Tamam, bıraktım kadın. Oh, yavaş. Gerçi buradakileri böyle yapmıştık değil mi? Alın pizza yersiniz. Sen hayırdır orada bizi mi rahatsız ediyorsun? Düş. Uy, kafasına çok güvendim. Neyse al sana da pizza. Yani benim en çok istediğim şey ne biliyor musunuz? Neredeydi o? Bu değil. Robot keçiye bak. Ya şu dev balina çok güzeldi. Çok special class'ta değildi de. Ha, şu old keçiyi çok istiyorum ben ya. Lan oyundan çıkıyorum yanlışlıkla. Neyse bu videoluk bu kadar.